Değerli kardeşlerim, İsa yani Meryem'e bu şekilde vahyolunurken, şimdi vahyi çok bölümlerde toplayabiliriz. Allah olumlu olumsuz vahiyleri vardır insanlara, nebata, varlıklara, hayvanlara. Zaten birçok, yani hayvanlara hayvan demek biraz ters gibi geliyor bana. Birçok hayvan o kadar sanatsal boyutları var ki hayvan demek biraz çok acayip geliyor bana. Yani hayvana saygısızlık gibi geliyor bana. Ya da bilmiyorum ne isim verilebilir. Mahluk denilebilir. Canlılar denilebilir. Doğrusu bu. Şimdi bunların hikmeti, canlıların hikmeti. Meryem, ey Rabbim diyor, bunların haberini aldıktan sonra evli değilim, barklı değilim vesaire. Bana bir beşer dokunmamışken nasıl çocuğum olur dedi. Dedi. Allah öyle. Allah ne dilerse yaratır. O bir şey dilediğinde yalnızca ona ol der, o da hemen oluverir buyurdu. Allah'ın hüküm, hikmet, kudret bunları içeriyor. Bunları herkes görüyor, bu yazdan okuyor, anlıyor. Ama burada bize verilen bir mesaj var. Şimdi inanın değerli kardeşlerim, yeryüzünde tüm insanlar arasında kadın erkek bir övünme, avunma, övünüp avunma manası vardır. Var mı? Yani ben erkeğim, çocuğum oldu. Ya da ben kadınım, dokuz ay taşıdım, çocuğum oldu. Kusura bakma. Yani ne senin iki damla suyuna ihtiyaç var, ne de senin rahimine ihtiyaç var. Burada haddimizi bilip şımarmamamız gerekir. Çocuk deyince çocuğun bize ait olmadığını anlamamız gerekiyor. Elbette ki duygusal manada bakacaksın, yetiştireceksin, terbiye edeceksin, koruyacaksın ama duygusallıktaki aşırılığa kaçmayacaksın. Ben doğurdum ya da benim çocuğum, yani o çocuğu tapınak haline getirmeyeceksin. İşte anlatılan mana budur. İnsana verilen mesaj budur. Yani yani iki damla suyunuzdan da birbirinizi yaratırım diyor ya da ol derim öyle de yaratırım diyor. Sizin öneminiz, ehemmiyetiniz ne demek istiyor? O zaman bize burada verilen bize burada verilen mesaj nedir? Haddimizi bilmek. Haddimizi bilmek. Ben erkeğim, çocuğum oldu. Ben kadınım, işte dokuz ay karnımda taşıdım. Süt emzirdim. Sütte ne hakkım var? E, rahimde taşıdım. Rahimde ne hakkım var? Rahimi sen mi yaptın?
Sen mi meydana getirdin? Haddimizi bilmek, şımarmamak. Allah şımarıkları sevmez. Ve yaratanın Rabbi olduğunu anlamak, yaratıcının Rab olduğunu, Allah olduğunu, ilah olduğunu anlamak, o zaman o iki damla suyun şımarıklığından ya da benim çocuğum, benim, senin nereden oluyor? Allah'ın kulu yaratmış, o ol der diyor. Şekillendirir diyor. Ya özürlü yapar, ya azası noksan yapar, ya fazla aza ekler. Şöyle düşünelim. Yani yarattı, iki eli değil de sekiz tane eli var. E, iki ayağı değil de on iki tane ayağı var. Neye gücün yeter? Sen mi yaptın? Bir de insan çocuğunu iradesi, terbiye müstesna. İradesi ve gücü altında tutmak ister. Rabbine teslim edeceksin. Hani yukarıda, e Rabbin yaratmış. Neden baskı altına alıyorsun? Terbiye edeceksin, öğretici olacaksın, doğru yolu göstereceksin. Ve Rabbim sana ısmarladım çocuğumu diyeceksin. Doğruları öğrenmek, doğruları yaşamak üzere sen de elinden gelen gayreti sarf edip öğretici olacaksın. Allah şımarıkları sevmez. Allah'ın var ettiğine kendisi yaratmış gibi, iki damla suyundan yaratmış gibi sahip çıkan müşriklerin sayısı yoktur. Kadın olsun, erkek olsun. Dikkat edelim. Bunların tamamı şirktir. Burada verilen bize mesaj budur. Haddimizi bileceğiz, şımarmayacağız. Allah yaratmışsa elimizden gelen görevimizi yapınca Allah'ın diyeceğiz. Allah ne verirken, yaratırken yani kimseye sorar, ne de alırken kimseye sorar. Bir insanın çocuğu vefat ediyor, arkasına da anne babası. Sanki kendisi yaratmış. E verirken sana sormadı ki, alırken sana sorsun. Kendisini helak ediyor. Şimdi ne manalar çıkıyor görebiliyor muyuz şimdi? Değerli kardeşlerim, biz dahi kendimize ait değiliz.